Sonunda yakaladık seni kar canavarı. üç aydır peşindeydik. Koca yeti seni. Kerem komiser biraz mola versek olur mu? Daha çok yorucuydu. Çok yoruldum. Ya fakir bir sus ya, Allah Allah. Kar canavarı sen şimdi benimle geleceksin. O köylülerin hepsini yemişsin. Bu yüzden de tutuklusun.
Oo, ben sadece açtım. Siz insanlar leziz gözüküyordunuz. Anladınız mı?
Kerem komiser bu adam oldukça sinirli duruyor. Kaçsak mı acaba?
Şimdi sizi de yiyeceğim ahmaklar. Buraya bana yem olmaya geldiniz.
Kim kime yem oluyormuş görelim. Neden uzatıyorsun Kerem komiser? Koskoca kar canavarı o. Muhtemelen biz ona yem olacağız.
Ay neler oluyor burada? Vay!
Ee, vay canına, ne kadar güzel bir yaratık. İnanmıyorum gözlerime. Ola ben galiba sanırsam aşık oldum ya.
Hı, bu da ne böyle ya? Sen de mi kar canavarısın? Bugün ikiz çattık galiba.
Valla ben buraya yeni taşınmışım. Ben de komşularımı tanımak için dışarı çıkmak istedim. Merhaba, ben Yıldız. İlerideki mağarada kalıyorum.
Oy ne kadar güzel Yıldız Hanım. Memnun oldum. Merhaba, ben de, ben de şey kar canavarı.
İnanmıyorum Kerem komiser, şuna bak ya. <laughs> Sanırım bu aşık oldu. Ya ne saçmalıyorsun fakir, canavar bu. Ne aşkı ya?
Oğlum oğlum sessiz olun. Ben de buralıyım işte. Kültürlü bir mahalledir burası. Merak etmeyin. Çok kültürlü. Hiç kimse kavga dövüş etmez burada. Değil mi çocuklar?
Ne? Kültürlü mü? Dün geyik kemiklerini çiğneyen sen değil miydin burada ya?
Ulan oğlum sussana, çaktırma, kızı kaçıracaksın gerizekalı.
Ay ne kadar güzel. Ben de kavga dövüş hiç sevmem zaten. Bu arkadaşların kim?
Bunlar mı? Bunlar benim en yakın arkadaşlarım değil mi Kerem? Değil mi fakir?
Ne? Ben? Ben senin en yakın arkadaşın mıyım?
Oğlum senin kafanı kopartmamı istemiyorsan burada söylersin evet diye.
Evet evet en iyi arkadaşıyım. Hep birlikte takılırız. Kar canavarı neredeyse biz de oradayızdır hep. Ama komiserim emin misiniz ya?
Fakir de tam bir dost. Üçümüz hiç ayrılmayız. Değil mi fakir? Yoksa sizi burada donmuş bırakırım değil mi? He?
Vay canına kar canavarı. Ne kadar dostane bir erkekmişsin. Bu harika.
Hey arkadaşlar, beni seven herkes kanala abone olup video like atsın bakayım. Beni kaç kişi seviyormuş göreceğim şimdi. Hepinize bakıyorum.
Yarın akşam size yemek yapsam nasıl olur? Bana misafirliğe gelirsiniz.
Tabi tabi harika olur. Şey yani uygunsa tabi neden olmasın hanımefendi. Seve seve katılırız değil mi çocuklar?
Öyleyse görüşürüz. Güle güle beyler. <laughs>
Ya bak kar canavarı, bu iş böyle olmaz ya.
Şimdi beni iyi dinleyin. Siz ağzınızdan tek kelime çıkarsa sizi çığın altına gömerim. Sonra da sizi çiğnerim.
Ya ama kar canavarı abi, böyle olmaz bu iş.
Hayır hayır, benim artık centilmen kar canavarı. O kadının yanında kavgacı, vahşi biri olmadığımı göstereceğim.
Komiserim biz bunu yakalayıp tutuklamaya gelmiştik. Ne olacak şimdi?
Ne, yakalayacak mıydınız? <laughs> Ulan sizi şu anda bir çırpıda Erzurum'a fırlatırım ezikler. Ama yapmıyorum. Çünkü Yıldız Hanım beni medeni bir erkek zannedecek.
Bu saçmalık. Ben polis memuruyum. Seni tutuklamaya geldim buraya.
Ben de buraların sahibiyim. Kar canavarı. Yarın akşam o yemeğe geleceksiniz. Nazik olacaksınız. Benim iyi biri olduğumu söyleyeceksiniz. Anlaştık mı?
Peki ya sonra ne olacak?
Sonrasını düşünürüz. Ee, belki o bana aşık olur. Evleniriz. Çoluk çocuk sahibi olursunuz. Siz de benim çocuklarımı seversiniz ya.
Ne? Çoluk çocuk mu? Sen misin bu lafları eden? İnanmıyorum ya. Adama bak.
Minik minik kar canavarları. Onlara dağda koşmayı öğretirim. Neyse, yarın akşam hazır olun ve beni sakın rezil etmeyin. Yoksa...
Yoksa kafamızı koparırsın. Biliyoruz. Tamam.
Ay bu benim ilk davetim olacak ya. Umarım herkes gelir. Onlara çok güzel yemek yaptım.
Akşamlarınız hayır olsun Yıldız Hanım. Buyurun, bu çiçekler sizin için.
Oo, ne kadar nazik. Teşekkür ederim. Vay canına, çok güzel çiçekler.
Valla siz daha güzelsiniz tabi ama yani ne yapalım şimdi?
Komiserim bunlar zehirli lavantalar değil mi ya? Fakir sus sus oğlum, çaktırma.
Bu çiçekler dağın en güzel ve en nadide çiçeklerindendir yani hanımefendi.
Ay gerçekten harikasınız. Lütfen buyurun buyurun oturun. Yemek neredeyse hazır. Eee Kar canavarı Bey, siz bu iki beyefendiyle nasıl tanıştınız bakalım?
Çok eskiye dayanır. Değil mi Keremcim dostum?
He, evet evet çok çok eski dostuz.
Çok güzel, çok güzel. Peki ne iş yapıyorsunuz Kerem Bey?
Ben bu...
Kerem postacı postacı. Evet evet, mektup dağıtır.
Ne? Postacı mı?
Evet fakir postacı, sen de fatura dağıtıcısısın değil mi gençler?
Evet hanımefendi, ben öyle bir şeylerim işte, ben de bilmiyorum tam olarak. Evet fakir, fatura dağıtıcısısın sen. Çok anlamlı bir meslek, lütfen.
Vay canına, ne kadar güzel. Hizmet ediyorsunuz. Peki Kar canavarı Bey, siz ne yapıyorsunuz?
Öyle şey hanımefendi, ben doğa koruma uzmanıyım. Ağaçları, hayvanları koruyorum, insanları koruyorum. Ben doğayı, insanları çok seviyorum. Hümanist bir insanım.
Kar canavarı ya, sen daha dün bir tane geyik yememiş miydin, bütün ağzına attın.
Vay fakircim, o araştırma amaçlıydı. Bilimsel bir araştırma. Çalışmam o benim.
Ay ne kadar duyarlı. Bana daha gezdirir misiniz bir ara beyefendi?
Tabi tabi, istediğiniz zaman gezdiririm. Biliyor musunuz Yıldız Hanım, ben çok kültürlüyüm. Mesela şiirleri çok severim.
Valla gerçekten mi? Nasıl şiirler?
Şey şu var ya, karlı dağlar, soğuk akşamlar, çok aç olunca mideler gururlar.
Ya kar canavarı <laughs> bu nasıl şiir ya? <laughs> Şey çok e, modern bir tarz bence.
Valla çok özgün gerçekten. Çok güzeldi, çok beğendim ya. E hadi o zaman yemeklerinizi yiyin, soğutacaksınız.
Ne yani, yemek bu mu? Ben bunu senin dışkın zannetmiştim. Fakir lütfen kibar ol, yoksa buradan canlı çıkamayacağız.
Uy, ne oldu? Yoksa benim yemeklerimi beğenmediniz mi?
Oğlum, oğlum Yıldız Hanım'ın yemeklerini beğenmediniz mi? Beğeneceksiniz demedim mi lan ben size?
Beğendik beğendik, beğenmez olur muyuz ya, bayıldık yani. Fakir sadece hasta olmuş, midesini üşütmüş. Evet evet ya, yoksa çok güzel. Benim ağzımın tadı yok sadece.
Valla ben çok sevdim Yıldız Hanım. Bana her gün yemek yapsanız keşke ne. Yıldız Hanım, ben daha önce hiç sizin gibi birini görmemiştim açıkçası.
Ben de sizin gibi birini görmedim. Çok naziksiniz.
O zaman acaba siz benimle evlen...
Of, çok kakam geldi. Tuvalete gitmem lazım ama bulamıyorum ya. Siz burada nereye tuvaletinizi yapıyorsunuz?
Ulan fakir, tam evlenme teklif edeceğim geri zekalı. Çık şu ağaçların altına yap işte. Allah Allah ya.
Ama kar canavarı, büyük tuvaletim geldi, kakam geldi. Popomu neyle sileceğim ben sonra? Ya ben fakire göstereyim. Lütfen lütfen siz konuşmaya devam edin. Yürü fakir, gidiyoruz.
Ay kusura bakmayın arkadaşlarınız biraz enerjik galiba.
Evet evet, onlar iyi çocuklar ama bazen böyle şeyler olabiliyor işte. Ama asıl önemli olan senin burada olman Yıldız Hanım.
Valla ben de sizin burada olmanızdan mutluyum. Ne kadar yakışıklısınız.
Uy, Yıldız, ben, ben sana bir şey söylemek istiyorum ya.
Evet evet söyleyin lütfen.
Seni ilk gördüğüm andan beri kalbim çok garip atıyor. Sanki içimde bir çığ düşüyor. İyi hissettiriyor ama korkutucu da.
Biliyor musun kar canavarı? Ben de aynı şeyleri hissediyorum.
Uy, gerçekten mi? Öyle mi?
Evet evet sen çok özel birisin. Hem güçlü hem nazik hem vahşi hem de yumuşak.
Öyle o zaman sen benim sevgilim olmak ister misin?
Ve tabii çok isterim.
Çok.
Vay işte bu, çok mutluyum, çok.
Komiserim şuraya bakın, sevgili oldular. Evet fakir, cidden sevgili oldular.
Aşkım bu kadar güzel bir gün, çok güzel.
Aşkım sen benim yanımda oldukça her gün çok özel.
Ay ne kadar romantiksin ya.
Fakir, artık dayanamıyorum. Haftalardır bu işkenceye katlanıyoruz. Yeter artık ya, ben artık bunların aşkının bir meyvesi olmak istemiyorum. Ne yapacağız komiserim? Ben de bıktım artık. Bunlardan kurtulmamız lazım. Nereye gitseler bizi de götürüyorlar. Bir plan yapacağız ama önce o kadına gerçeği söylememiz lazım. Bütün gerçekleri.
Yıldızcığım aşkım sen burada bizim çocuklarla bekle. Ben hemen geliyorum. Tuvalete kadar gideceğim. Pardon, lavaboya kadar.
Ay tamam aşkım, sen git gel hemen.
İşte fırsat bu fırsat fakir. Hemen konuşalım. Yıldız Hanım, sizinle konuşmamız lazım.
Buyurun beyler, ne oldu? Ne konuşacaksınız?
Biz aslında şey... Biz onun arkadaşı değiliz. O bizi zorla tutuyor.
Ne? Nasıl yani? Nasıl olur bu?
Biz polisiz. O bizi yakalamaya çalışırken siz geldiniz. O da sizi etkilemek için bizi arkadaşı gibi gösterdi. Haftalardır sizin esiriniz gibiyiz. Lütfen gerçeği bilin.
Yani, yani her şey yalan mıydı?
Hem de nasıl? O aslında çok vahşi. Köylülerin tavuklarını, her şeyini yiyor. Köyleri yağmalıyor. Biz onu yakalamaya çalışırken siz geldiniz. O da sizinle tanışınca taktik değiştirdi.
İnanmıyorum. Demek beni kandırdı.
Üzgünüz ama gerçeği bilmeniz gerekiyordu. Pardon.
Teşekkür ederim ama ben şimdi yalnız kalmak istiyorum. Lütfen buradan gidin.
Ey Yıldız aşkım ben geri geldim. Vay aşkım seni çok özledim ya. Vay sen neden ağladın ya? Ne oluyor burada? Fakir Kerem nerede?
Ulan sen bana yalan söylemişsin ya.
Vay ne? Hayır ya, ben yalan yok ya.
Kerem ve Fakir her şeyi anlattı. Onlar senin arkadaşın değilmiş. Onları zorla tutuyormuşsun.
O alçaklar.
İşte, işte asıl sen busun. Vahşi, yalan söyleyen, pislik.
Yıldız hayır, ben, ben sadece...
Seni bir daha görmek istemiyorum. Defol git buradan.
Yıldız aşkım dur gitme, beni bekle. Kerem, fakir, her şeyimi mahvettiniz. Benim aşkım, benim mutluluğumu. Ben Yıldız'a aşıktım, onu seviyorum. Kerem, fakir, bulacağım sizi, sizi öldüreceğim.
Kerem komiser, dışarıdan gelen sesleri duyuyor musun? Sanırım çok kızdı.
Evet fakir, çok kızdı ama artık özgürüz. Peki ya o? Peki ya kar canavarı? Ya şey, belki de biz biraz yanlış yaptık fakir ya. Nasıl yani Kerem komiser, neyi yanlış yaptık? Sadece özgür kalmak istedik. Oğlum o sadece sevdiği kadını etkilemeye çalışıyordu. Tıpkı bizim gibi. Ama beceriksizce yaptı. Biz de onu kızdan soğuttuk resmen. Komiserim, bu yaptıklarınızı savunuyor musunuz o kar canavarının ya? Hayır, sadece hayat çok karmaşık fakir. Çok karmaşık. Yani belki de onu barıştırmalıyız. Hey kar canavarı, işte buradasın.
Siz hepsini kaybettim. Hem aşkımı hem onurumu sizin yüzünüzden.
Bekle bekle, biz barış için geldik, dur ne olursan.
Barış mı? Siz benim hayatımı mahvettiniz.
Biliyoruz ve özür dileriz gerçekten. Sen bizi esir tutmuştun ama aslında kimseye zarar vermeye çalışmamıştın. Aşk için delirmiştin, bunu anlıyoruz.
Yıldız beni asla affetmeyecek. Ona yalan söyledim.
Belki de ona gerçeği anlatmalısın dürüstçe. Hı, ne dersin?
Ne fark eder ki? İş işten geçti.
Dene oğlum, pes etme. Aşk için savaş.
Ben zaten buradayım. Hiçbir yere gitmedim.
Uy Yıldız aşkım.
Ben çok düşündüm. Evet, bana yalan söyledin ama asla beni incitmedin. Her şeyi benimle iyi görünmek içindi.
Yıldız, ben gerçekten özür dilerim. Ben aptal bir kar canavarıyım. Seni ilk gördüğümde aklımı kaybettim. Sadece seni etkilemek istedim.
Belki bir daha başlayabiliriz ama bu sefer dürüstçe.
Uy gerçekten mi? Seni çok seviyorum aşkım.
Evet ama bir şartım var. Artık kimseyi kaçırmayacaksın.
Söz veriyorum, kimseyi kaçırmak yok. Yeter ki sen kal. Oley be, oley canım aşkım benim.